Sizi annelerinizin karınlarında, üç karanlık içinde bir yaratılıştan başka bir yaratılışa geçirerek yaratmaktadır. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Mülk O'nundur. Ondan başka ilah yoktur. Buna rağmen nasıl çevriliyorsunuz? Kur'an, bebeğin anne karnında üç karanlık devresine bu ayet-i kerimesiyle dikkat çekmiş ve insanın anne karnında üç aşamalı bir yaratılışla yaratıldığını bildirmiştir. Türkçe'ye üç karanlık içinde manasıyla çevrilen Arapça fi zulümâtin selâsin ifadesi, embriyonun gelişimi sırasında bulunduğu üç karanlık bölgeye işaret etmektedir. Bu bölgeler sırasıyla bir. Batın duvarı karanlığı, iki. Rahim duvarı karanlığı, üç. Amniyon zarı karanlığıdır. Görüldüğü gibi bugün modern biyoloji, bebeğin embriyolojik gelişiminin ayet-i kerimede bildirildiği şekilde üç farklı karanlık bölgede gerçekleştiğini ortaya koymuştur. Embriyoloji alanındaki gelişmeler bu bölgelerinde üçer katmandan oluştuğunu göstermiştir. Ayrıca ayette insanın anne karnında birinden diğerine farklılaşan üç ayrı evrede meydana geldiğine işaret edilmektedir. Gerçekten de bugün modern biyoloji, bebeğin anne karnındaki embriyolojik gelişiminin üç farklı devrede gerçekleştiğini de ortaya koymuştur. Tıp fakültelerinde ders kitabı olarak okutulan bütün embriyoloji kitaplarında bu konu en temel bilgiler arasında yer alır. Örneğin, embriyoloji hakkında temel başvuru kitaplarından biri olan Basic Human Embryology, Temel İnsan Embriyolojisi isimli kaynakta bu gerçek şöyle ifade edilmektedir. Rahimdeki hayat üç evreden oluşur. Preembriyonik evre ilk iki buçuk hafta, embriyonik evre sekizinci haftanın sonuna kadar ve fetal evre sekizinci haftadan doğuma kadar. Bu evreler bebeğin farklı gelişim aşamalarını içerir. Anne rahmindeki gelişimle ilgili bu bilgiler ancak modern teknolojik aletlerle yapılan gözlemler sayesinde elde edilmiştir. Ancak görüldüğü gibi bu bilgilere de diğer pek çok bilimsel gerçek gibi mucizevi bir biçimde Kur'an ayetlerinde dikkat çekilmiştir. İnsanlığın tıbbi konularda hiçbir detaylı bilgiye sahip olmadığı bir dönemde, Kur'an'da bu derece ayrıntılı ve doğru bilgilerin verilmiş olması, elbette Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğunun açık bir delilidir.